Ekmeğimizi bölüşmek için geliyorum. Ben bu iş için kolları sıvadım.
Yalova'nın sevilen esnaflarından İbrahim Bayzan, Yalova Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'na aday olmak için kolları sıvadı. Düzenlediği kahvaltı programında geniş bir katılımla adaylığını açıklayan Bayzan, basının da yoğun ilgisini gördü.
Ben İbrahim Bayzan, emeğiyle, alın teriyle, dostluğuyla bu şehrin ve bu bir evladı oldum. Bu sokaklarda büyüdüm. Bu şehirde kazandım. Bu şehirde dostluklar biriktirdim. Bugün burada sizlerin huzurunda Yalova Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'na adaylığımı açıklıyorum. Neden bu yola çıktığımı biliyor musunuz? 40 yıllık Yalova'da esnaflık hayatımda. Çünkü esnaf artık yalnız kalmamalı. Çünkü bu şehrin çarşısında, pazarında, sokağında alın teriyle ayakta duran kardeşlerimizin sesi daha daha gür çıkmalı. Esnaf bu şehrin kalbidir. Sabahın ilk ışığında kepeğini açan, akşam son ışığını sönene kadar direnen insandır esnaf. Esnaf bugün benden olsun diyendir. Esnaf ahlakın, güvenin, dayanışmanın adıdır. İşte biz bu ruhu yeniden yaşatmak için yola çıktık. Biz ben demeyeceğiz, biz diyeceğiz. Birlik olacağız, dayanışacağız, birbirimize omuz vereceğiz. Ben bu göreve makam için değil, hizmet için talibim. Ben inanıyorum birlik olursak başaramayacağımız hiçbir şey yok. Yalova esnafı isterse her şey değişir. Daha güçlü, daha adil, daha bereketli bir dönem başlar. Rabbim çıktığım bu yolda bizlere mahcup etmesin. Yalova için, esnaf için, birlik için hayırlı olsun. Bu yarışta tüm aday arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hepinizi gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmazmış. İbrahim Bayzan Başkanımızın tarlada izi var. Her karesinde, her yerinde inşallah yakışır. Olacağına da inanıyoruz.
Bu işi hep birlikte inşallah başaracağız arkadaşlar. Hep beraber başaracağız. Ekip olarak, tüm esnaf kardeşlerimiz olarak hep beraber olacağız.
Hayırlı uğurlu olsun abim benim.
Allah razı olsun kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Yoluna.